Ya şu ben biraz ünlüyüm de kimse beni tanımasın gözlüklerini çıkartsam da aşkımın şu güzel yüzünü bir görsem.
Aşkım.
Senin yanında liseli bir aşığım. Sana söyledim. Ama benimle dalga geçersen yapmam bak ona göre.
Beni bir arasana. Ne alarmı bu?
Sürpriz alarmı.
Ne sürprizi?
Hesabı getirir misiniz?
Ne sürprizi ya?
Görürsün.
Allah.
Hayriye çekil önümden. Çekil önümden, kalbini kıracağım senin ha.
İstiyorsanız kafamı kırın Çetin Bey. Tansiyonunuz fırlamış 17'ye. Ben sizi bu kapıdan salmam.
Bana bak, kabirden yedi ceddim çıksa kimse beni tutamaz artık ben. Bak, kimse benim kızımın şerefine namusuna dil uzatamaz öyle. Hiçbir şey ima etmeye çalışmasın. Bana açık açık konuşsun.
Tamam Çetin Beyciğim ama diyorum ki ben de size arsıza uymayın, canınıza yazık.
Ya bana bak, biz bu kızları tertemiz büyüttük tanımım. Tertemiz büyüttük biz bu kızları. Kimse benim kızımın şerefine namusuna dil uzatamaz öyle. Neymiş efendim? Benim oğlum senin kızını o haliyle alacak. Ne demek ulanım bu?
Tüh, edepsiz. Ayol arsız bunlar diyorum size. Ne konuşacaksınız böylesiyle zaten? Kaç yaşında kız ayol? Konuşulur mu böyle şey? Ayıp.
Yaş ne ya? Yaş ne? Bak ablası kaç yaşına geldi, sapsağlam duruyor ortada.
Ay vallahi billahi benim yüzüm kızardı artık ya. Birazcık sakin olsanız ne olur sanki. Çirkef diyorum bunlar, çirkef. Gidip de kavga edip de ne olacak sanki? Ararım. Zuhal Hanım'ı ararım şimdi, vallahi ararım.
E git ara be. Benim kızıma itimadım tam. Hepsine kefilim. Bütün kızlarıma kefilim ben. Hepsine.
Ay, ay. Ama ben fenalık geçireceğim artık. Bir rahat durun da şu tansiyonunuzu bir ölçeyim.
Ya bırak.
Ay.
Bırak. Bırak şimdi tansiyon olsun. Git. Bekir'i çağır, arabayı getirsin beni buradan götürsün çabuk.
Oo.
Hadi.
Ne Bekir'i ayol? Ölürüm de çağırmam. Ayol siz bu sinirle karşıya geçerken köprüde hık hık der gidersiniz. Ararım. Vallahi Zuhal Hanım'ı ararım.
Ne Zuhal'i be? Allah Allah. Şimdi gelir buraya özel hayat, özel hayat diye mıy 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 konuşuyor benim tepeme attır. Hadi çağırma. Çağırma. Git sen bana.
Yukarıdan tansiyon ilacımı getir. Ha dur dur dur.
Ay.
Yukarıda. Tansiyon değil. Ne altıydı o?
Dil altı.
Değil altı. Orada şeyde eczacı dolabında olacaktım ha. Bir yerde geberip kalmayayım diye onu ben elimde taşıdım bir yere bıraktım. Oralarda bir yerde al getir onu bana.
Tamam gidiyorum da sakın bir yere kımıldamayın. Hemen geliyorum bak.
Koşma! Yuvarlanacaksın bir de seninle uğraşmayalım. Koşma!
Ya nereye gidiyoruz bir söylesene. Ya çocuk gibi yalvartıyorsun beni.
Ya söylersem sürprizin ne anlamı kalacak? Sabret.
Küçük bir ipucu sadece.
Ama bak geriyorsun beni böyle ipucu falan filan. Öyle büyük bir şey değil. Küçük bir şey.
O lafları benim yüzüme söyle de façanı göreyim senin. Geri zekalı kadın. Ha söyle. Hayriye söyle.
Aşk olsun ama Çetin Bey, kandırdınız beni. Bak kurban olayım dönüm. Vallahi arıyorum Zuhal Hanım'ı.
Vallahi çok korktum ha. Aman söyleme, aman söyleme. Hemen dönüyorum, hemen dönüyorum. Tamam. Manyak be. Çalış. Geliyorum Rezan Hanım, geliyorum. Az bekle.
Ben her şeyi ayarladım. Seninle küçük bir ada kaçamağı yapacağız. Akşam İstanbul'a dönmek zorunda da değiliz. Sabah beraber uyanabiliriz.
Ben gelemem yani, ben öyle habersiz.
Kimden habersiz?
Ben
Sen yarın öğlene kadar boşum dedin bana.
boşum. Boşum zaten ama ben öyle yani evdekiler bilmiyor. Benim haber vermem gerekiyordu.
Şimdi haber vereceksin. Zuhal Erdem. Sen hala babandan izin mi alıyorsun?
Çok özür dilerim. Yani ben heves kaçırıcı gibi durduğum için çok özür dilerim. Ama bizim evin bazı rutinleri var. Özellikle de benim uymam gereken rutinler var. Böyle senin için çok aşırı görünebilir bu rutinler. Ama benim uymam gerekiyor. Benim sana anlatmam gerekiyor aslında ama yani böyle ayaküstü anlatılacak şeyler de değil. Ben böyle plansız, programsız herhangi bir şey yapamam da.
Çok sıkıcı göründüğümün farkındayım. Yani çok özür dilerim.
Hayır, hayır. Sen sıkıcıdan başka her şeysin. Tamam, önemli değil. Ada kaçmıyor. Başka zaman yaparız.
Ben ilk defa böyle şeyler yaşıyorum.
Bunu sana benim söylemem gerekiyordu. Sen benim başıma gelmiş en garip şeysin.
Gariplikten bahsetmiyorum. Ben yaşadığımız şeyden, yani her şeyden bahsediyorum. Anlamıyorsun değil mi yani? Anlattığım hiçbir şeyi anlamıyorsun.
Ben seni anlamamayı da seviyorum. Tamam, yalnız havalar bozmadan ada programını yapalım. Söz mü?
Söz veriyorum. Eğer program yapmam için izin verirsen adaya birlikte gideriz. Olur mu?
Tabii ki. Yalnız ben sizin şu aile rutinlerinizi şu an çok merak ediyorum ya. Toplanıp adam kesmiyorsunuz herhalde, değil mi? Gerçi Aslı'nın düğününde herkes çok normale benziyordu. Bir tek baban. Babanın şahin bakışlarını hissettim. Şaka yaptım. Bozulmadın değil mi? Şaka yaptım.
Belki biz merdiven altında insan yiyoruz.
O zaman beni çiğ çiğ yiyebilirsin.